Herkese merhabalar kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Nihayet kendi köşemdeyim. İstanbul'a döndü kuşunuz. Uzun bir sürede bir yere gitmeye niyetim yok. Gerçekten sizlerle sürekli beraber olmayı özlediğim için artık tatil modundan çıktım. Çalışma moduna girdim ve bugün karşınızda Masumlar Apartmanı'nın 39. bölümünün yorumlamasıyla ve bombalarıyla karşınızda olacağım. Cümle devrik oldu ama olsun, kesmeyeceğim, <laughs> yayınlayacağım. Arkadaşlarım, bu bölümde özellikle sizin de yorumlarınızı okuduktan sonra şunu fark ettim ki Rüya'yı çoğunuz sevmemişsiniz. Peki Rüya kitapta olan bir karakter miydi? Hikmet amca ölecek mi? Naci ne zaman gelecek? Bu soruların cevabını merak ediyorsanız ve benim yorumlarımı, iddialarımı dinlemek istiyorsanız videomuz başlasın. Size aynı şeyi sürekli söylemek istemiyorum ama dün denedim arkadaşlarım. Televizyonun karşısına geçtim. Dedim YouTube'dan izlemeyeceğim bu sefer 2x hızla. Akmadı ya, bu kadar yavaş, bu kadar donuk sahneler, yarısında kapattım. Bugün gündüz 2x hızla <laughs> izledim. Ama benim taktiği yapıp çok memnun olan, hayatından en az bir saat tasarruf eden arkadaşlarımız teşekkürlerini iletiyor. Ne yapalım, onlar da o kadar durgun sahneler çekmesinler. Olay biraz aksın da biz de böyle alternatif yollara başvurmayalım, değil mi arkadaşlarım? Yani bu bölümde en başından değineceğim şey Rüya karakteri. Rüya bir girdi, pir girdi ve çoğunuz da erken girdiğini düşünüyor. Ben de nitekim o kanaatte olanlardanım. İnci'nin acısını çekip daha böyle mazoşistliği desteklemiyorum tabii ki ama diziden ayrılan bir başrol oyuncusu varken bu kadar erken başrol oyuncusunu ve bu kadar Han'a takık boyutta bir başrol oyuncusunu diziye sokmak onun hakkında antipatik düşünceleri yeşertmeye tabii ki müsait bir ortam hazırlayacak. Yani daha sonrasında da Melisa Şenolsun'un oyunculuğunu beğenen ve o karaktere sempati duyan insanlar veryansın ediyor. Evet ama konu ne Melisa Şenolsun ne de Rüya aslında. Konu bu dizide zaten kitapta var olmayan karakterler. Kimdi bunlar? Han ve İnci aşkı yaratıldı. Daha sonrasında İnci'nin ölümüyle herkes sarsıldı ve şimdi daha gözümüzü ilk açar açmaz ikinci sezonda Han'a aşık ve arka planda bayağı takık bir halde bütün bu buluşma, karşılaşma planlarını ilmik ilmik işleyen Rüya gibi bir karakteri görünce doğal olarak gerek var mıydı ya hemen böyle bir insana oldu ve herkes Rüya'ya, hemen hemen herkes antipati duydu. Şimdi Rüya'ya biraz antipati duymanızı anlamakla birlikte Rüya'ya aslında sempati de duymanız gerektiğini vurgulayacağım. Çünkü neden? Rüya karakteri de öncelikle kitapta yok arkadaşlarım. Kurgu aşamasına girildi ve belki de çoğunuzun dediği gibi dizinin eski tadı, eski o güzelliği kalmadı. Çünkü bir olaya ne kadar kurgu ya da reyting için böyle entrikalar farklı türden Gelişimler aktarılırsa o kadar öz tadından ve konusundan kopuyor. Dolayısıyla izlerken de eski tadı kaybediyoruz. Ve çoğunuz bana hikayede size sordum ya nasıldı bölüm yorumlarınızı alayım diye. Eski tadı yok, izlemeyi bırakıyoruz demişsiniz. Bırakanlara bir dakika bir bırakmayın durun diyorum. Çünkü daha yorumlayacak çok bölümlerimiz var. Ama rüyaya karşı da en büyük, en büyük teorim şu arkadaşlar. Rüyada en az Safiye, Gülben, Han kadar, hatta Neriman kadar hasta. Geçmişinde çok çok büyük bir travması olan bir kadın ve bu travma büyük ihtimal Rüya'nın babasıyla alakalı. Şimdi ben sondan başa geliyorum. Rüya'nın bu İnci'nin ojesini alması, Neriman'la aynı okula kayıt yaptırma planları kurması, İnci'nin portresini çizmesi, Esra'yı bile İnci'den kıskanması aslında Rüya ile İnci'nin daha önceden bana nedense karşılaşmış olduğuyla ilgili ve Rüya'nın o zamandan beri İnci'yi kıskandığını, İnci'nin hayatının onun hayatı olması istediğini içimde böyle bir bilgiler yumağına dönüştürerek sinyallerini verdi. Ve hatta birkaç arkadaşımız yazmış, yani tövbe yarabbim ölünün arkasından da konuşulmaz ama İnci'nin ölümünden sorumlu kamyonu bile neredeyse Rüya tutsa şaşırmayacağız demişsiniz. Valla olaylar inşallah o kadar çığırından çıkacak bir boyuta kadar gelmez. Çünkü çok çirkin bir konu olur. Ama size şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki arkadaşlarım, rüyada psikolojik sıkıntısı olan, geçmişinde çok büyük anne baba travması bir şekilde yaşayan ve aile sevgisini, kalabalık ailelere özenen bir karakteri yansıtıyor. O yüzdendir ki anteni takıp, dama çıkıp, çatıya çıkıp aile hayatındaki özellikle baba kız diyaloğunu dinlerken çok duygulanıp ağlıyor. Bir insanın başkalarının hayatını merak edecek kadar yalnız hissetmesi, evde onu istememelerini düşünmesi gerçekten de çok büyük bir travma sonucu ya da çok kötü bir aile ilişkilerinin sonucu ortaya çıkabilir. Ve Rüya'nın aslında şu an antipati toplayan karakteri daha sonra sizler tarafından ah vah denilerek, canım kızım denilerek hem sempati hem de şefkat duyulacak bir karaktere dönüşeceğine adım kadar eminim. Zaten öngörüm de şudur ki bu benim bir iddiamdır. Hiçbir yerden spoiler vesaire almadım. Siz de ne düşünüyorsanız lütfen yorumları yazın. Rüya ile Han zaten birbirine aşık olacak ama esas kırılım öncelikle Rüya'nın Han'ı bu psikolojideyken etkileyebilmesi anca onun takıntı boyutundaki inadıyla mümkün olacak. Çünkü normal seyrinde olan herhangi bir insan bu kadar yaraları olan bir adama, daha yeni eşini kaybetmiş, 4-5 ay önce eşini kaybetmiş bir adama Körü körüne bu kadar tutulmaz. Rüyanın inadı sayesinde, Han'dan vazgeçmemesi sayesinde Han'ın o içinde duyduğu yas tamamen kalkmasa da bir ölçüde bir nebze kalbinin kapılarını aralayacak ve Rüya'yı oradan gel içeri diyecek. Ve en büyük kırılım noktası da Rüya'nın geçmişinde olan travmayı, özellikle babasıyla ilgili olduğunu düşündüğüm, ya ölümüdür ya babasının başına bir şey gelmiştir ya bir şey bir şeydir. Yani sanki ben şöyle hissediyorum. Babası gerçekten de o dil altı hapını almadığı için öldü ve baba kız ilişkileri çok güzelken babasını erken yaşta kaybeden bir kız çocuğunun travmasını aldı. Annesi yeni bir hayat kurdu ve üvey babasıyla ya da ikinci aileyle Rüya'nın yıldızı hiçbir zaman barışmadığı için asi bir karaktere dönüştü. Evden kaçtı. Böylelikle de şu anki karakteri gibi, yani gözü kara, asi, hiçbir şeyden korkmayan, tuttuğunu koparan ve taktı mı takan, inadım inat bir karaktere dönüştü ama iç dünyasında hala yapayalnız, kırılgan ve hassas. Rüya karakteriyle ilgili öngörülerim budur arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak ve tatlı bir insana dönüşecek ya da gözümüzde en azından o hale gelecek. Çünkü başka açıklaması aklıma gelmiyor mantıklı bir şekilde. Yani eğer kurguya daha da fazla kaçıp daha da fazla entrika sokmazlarsa en mantıklı senaryo bu şekilde evrilecek diye düşünüyorum. Gelelim Naci olayına. Naci şimdi tedavi altında Amerika'da ve en yakın zamanda bir ay içerisinde diziye dahil olacak. Ve tabii ki de yani diziye bir ölen yeterli bence, bu kadar travma fazla. Zaten gençliğinde biliyorsunuz 17 yaşında aslında Naci karakteri kitapta Mehmet olarak geçiyordu ve vefat ediyordu. Sonradan Naci'yi yaşatıp şimdi tekrar öldüreceklerini düşünmüyorum. Öyle yaparlarsa artık ben de izlemem. Ama Naci ile Safiye'nin mutlu sonla özellikle bu sezon bir şeyler yaşayacağını düşünüyorum. Esat'la Gülben konusuna da gelirsek, dizide zaten yüzümüzü güldüren en eğlenceli sahneler bu iki aşık tarafından karşımıza çıkıyor. Bu sezonda sanki geçen sezondaki Gülben'le Esat yer değiştirmiş gibi geliyor. Yani Esat biraz daha Gülben'in üstüne düşerken Gülben biraz daha geri planda, daha böyle temkinli, daha naz, naz demeyeyim de olaylara daha gerçekçi bakan bir kıvamda. Yani ailesinin yanında olmasını, hatta o evlilik hayallerinden ölen Gülben'in Esat'ın evlenme ısrarına bile hayır demesini, annesiyle olan yüzleşmesinde de ben sizin gelininiz olmayacağım diye en sonunda atar yapmasını görüyoruz ki normaldeki geçen sene izlediğimiz Gülben asla böyle bir düşünce kalıbıyla hareket etmezdi. Bu hikayede yanan kim oldu? Tabii ki yine Bayram oldu. Bayram'a bu sezonda bilmiyorum ya Okşan'dan aşk var ya da yine Gülben'in aşkıyla arkada ağlayan bir Bayram izleyeceğiz gibime geliyor. Peki Han ve Anıl'ın arkadaşlığına ne diyorsunuz arkadaşlarım? Edi ile Büdü gibi olmadılar mı? Çok tatlılar ama bu bölümde yani yarısı Safiye'nin temizliğiyle, yarısı bunların araba seçmesi, sürmesiyle, havuz sahneleriyle, Han'ın rüyalarıyla vesaire geçti.
2 saatin altına düşmüş dizi. Zaten oyuncular için bu güzel bir şey ama normalde 2 saat 40 dakika süren bir diziydi bu. O kadar konu yoktu ve o kadar şişirilmesine rağmen 1 saat 57 dakikalık bir bölüm çıktı karşımıza. Bakalım reytingler de eskisi kadar iyi değil gibi gözüküyor. Nasıl olacak akıbeti dizinin? Ama Naci girince reytingler otomatik olarak artacaktır. Buna kesinlikle inanıyorum. Çünkü şu an Rüya'nın karakterine çok sempati duyulmadığı için de çok izlemekten vazgeçen insanlar olduğunun duyumunu alıyorum. Ve son olarak da gelelim benim tontişime, Hikmet amcamıza. Yani ben gerçekten Hikmet amcayı aşırı seviyorum. Yani öz amcam olsa bu kadar severim herhalde. Daha bile fazla <laughs> seviyorum olabilirim. Neyse. Hikmet amca yine durdu durdu bizi ağlattı en sonunda. Koluna yemek yerken görüyoruz. İnci deme İnci öldü yazmış hatırlasın diye. Ya bu İnci'yi herkes o kadar benimsedi ki hepimiz aynı acıyı Esra'nın gözünde de Han'ın gözünde de İnci özlemini duyduğumuzda aynı özlemi hissediyoruz. Bu gerçekten çok enteresan bir şey. Bir Bihter Ziyagil'e bu kadar üzülmüştünüz herhalde. Bir de İnci'ye, bir de Çakır Makır vardı galiba o izlemediğim dizilerde böyle cenazesine gittiğiniz. Her neyse Hikmet amcanın bu son bölümde kalp krizi geçirmesi, dilaltı hapını nasıl oluyorsa ya mutfaktaki Safiye duymuyor, antendeki Rüya duyuyor ama bir şekilde Hikmet amcanın tabii ki ölmeyeceğine, sadece en fazla hastaneye yatırılır, oradan bir konu çıkar ama Hikmet amcanın başına bir şey gelmeyeceğine adım kadar eminim. Bunu da Rüya sen nasıl duydun diye olaylar evrilecek ama kılıfına uydurulacak, çok da fazla üzerinde durulmadan yeni olaylara sevk olunacak gibi hissediyorum arkadaşlarım. Benim bu bölümle ilgili yorumlarım böyle. Camdaki kıza Hayri karakteri Cihangir Ceyhan ne diyorsak o çıktı. Hayri karakterinin hayatını genel bir özet yapacağım. Kırmızı Oda'daki karakterlerden Rezan kitapta var. Aşağıda linkte anlattım her seansını. Diğer karakterler maalesef kitapta yok. Eğer bulursam, sanmıyorum, baktım hepsine yok. Ama yeni giren karakterlerde de kitapta olanlar olursa spoiler queen'iniz iş başında olacak. Sizin bu bölümle ilgili yorumlarınız nelerdi? Aşağıya bırakabilirsiniz. Beni de daha çok görmek isteyenleri Instagram'a bekliyorum canım arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Beni unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.